Of, burası çocuk odası. Değerli bir şey yoktur ki burada.
Seni küçük hırsız, görürsün sen.
Anneciğim! Anneciğim! Aa! Aa, anneciğim! Aa, anneciğim! Nereye geldim ben böyle? Bu da ne? Anneciğim!
Sen de kimsin?
Aa!
Dur, kaçma!
Baba!
Baba! Baba! Baba! Baba!
Ne oluyor çocuklar?
Yavrum ne oldu?
Babacığım eve hırsız girdi. Çok korktum.
Aa!
Balkon kapısından kaçtı.
Tamam evladım, korkmayın, tamam. Tamam.
Makbuş çok korktuk.
Ya babacığım çok korkuyorum. Babacığım çok korkuyorum.
Tamam kızım, korkma.
Baba.
Bizim yaşlarımızda bir çocuktu.
Hı hı.
Çocuk mu?
Allah'ım sen yardım et. Bu yaştaki çocuklar da hırsızlık yapıyor. Ah.
Bir şey almamış ama. Siz hiç merak etmeyin, ben aşağı falan da kontrol edeyim.
Heh. Tamam.
Işığınız açık kalsın isterseniz.
Evet baba.
Korkmayın, bir daha gelmeye cesaret edemez.
Çocuklar, korkarsanız ben de sizinle kalayım.
Yok Makbuş. Nana zaten onu korkutup kaçırdı.
Korkuttu.
Uyandığımızda oyuncaklar havada uçuyordu.
Canım. Nana bizi bez bebek Kamil'le koruyor.
Evet, o yüzden içim çok rahat. Hadi yatın bakalım. Hadi, hadi yavrum. Hadi. Hadi. Korkmayın, tamam mı yavrum? Hadi.
Işık açık kalsın.
Tamam çitlenmeyeyim.
Emre.
Efendim.
Küçücük bir çocuğun hırsızlık yapmasına tuhaf değil mi?
Ya tamam artık düşünme bunları. Sonra korkunç rüyalar görürsün. Hadi yat.
Nanacığım beni koru. Nerede bu fotoğraf? Burada düşürmüş olmalıyım. Of ya yok işte yok. Acaba nereye koydum ben bu fotoğrafı?
Nerede ya, nerede?
Yine mi sen?
Sen de nereden çıktın?
Ne arıyorsun burada?
Aa, ya bırak beni, ne yaptın bana? Ya bırak beni!
Baba!
Aa!
Baba yetiş!
Aa!
Baba!
Geldim.
Allah Allah.
Ya bırak!
Bismillahirrahmanirrahim.
Sen çok oldun seni bacaksız seni.
Baba bak bu işte o çocuk.
Pek de gözü kara bir şey. Aynı gecede iki defa ha?
Şuna bak, kapıyı kilitlemiştim. Demek ki çok profesyonel bir hırsızsın küçük bey.
Bırak beni! Bu da ne? Ya ver onu bana, o benim!
Uslu dur bakalım ufaklık.
Yalvarırım ver onu bana, ne olur. O benim.
Ah be evladım, şu hale bak. Hiç mi utanmıyorsun bacak kadar boyunla hırsızlık yapmaya? Anan baban yok mu senin?
Yani nasıl cesaret anlamadım ben.
Kilitli kapıyı açtın ya, pes yani.
Oğlum nerede oturuyorsunuz siz? Konuşsana evladım. O zaman derdini polise anlat.
Ama polise mi vereceksin baba?
Başka ne yapacağım? Baksana çocuk konuşmuyor bile. Sorduklarımıza da yanıt vermiyor.
Ne olur amca beni polise vermeyin. Ben bir şey çalmadım.
Hı.
Evet, ilk önce bir şey çalmak için girmiştim. Ama ikincisine düşürdüğüm şeyi almak için geri geldim.
Neymiş o?
Elindeki fotoğraf.
Neden bu kadar önemli bu fotoğraf bir bakalım. Kim bunlar?
Annemle babam.
Bu küçük bebek de sen misin?
Evet.
E neredeler peki?
Bilmiyorum. O fotoğraf benim için çok önemli. Annem ve babamı bulmak için tek umudum o fotoğraf.
Nerede olduklarını biliyor musun?
Evladım sen nerede kalıyorsun? Kimin kimsen yok mu?
Adın ne senin?
Selim.
Selim oğlum. Nerede kalıyorsun sen? Annem baban neredeler?
Babamla annem ben bebekken beni muhterem nineye bırakıp çalışmak için Fransa'ya gitmişler. Elimde tek kalan bu fotoğraf.
Şimdi muhterem nine mi bakıyor sana?
Hayır, o ölmüş. Beni de yetiştirme yurduna yerleştirmişler. Ama ben annemi babamı bulabilmek için durmadan yurtlardan kaçıyorum. Şimdi yine kaçtım.
Ve hırsızlık yaparak geçiniyorsun öyle mi?
İlk defa bir eve girdim ben. Çaldığım parayla Fransa'ya gidip annem ve babamı bulacaktım.
Tövbe estağfurullah. Ne hayatlar var görüyor musunuz?
Hı hı.
Bak Selim, Fransa'ya gidip onları bulman imkansız. Orası kocaman bir ülke. Hem elinde sadece bu fotoğraf var. Seni tekrar yurda götüreceğim ve hırsızlık yapmayacaksın, anlaştık mı?
Yalvarırım beni yurda götürmeyin. Annem ve babamı bulmak zorundayım.
O halde polise başvurmak zorundayım.
Ne olur yalvarırım beni polise teslim etmeyin. Ben hırsız değilim ne olur. Baba.
Yağmur bir dakika.
Of, ne yapacağımı şaşırdım kaldım.
Bence birkaç gün burada kalsın.
Hı?
Ailesine ulaşmanın yollarını arayalım. Eğer bir şey yapamazsak yurda tekrar geri götürürüz.
Ya iyi de Nana nasıl bulacağız? Elimizde sihirli bir küre var sanki.
Belki de var.
Nana hayal kurma. Elimizde bir bu fotoğraf var. Bir de ailesinin Fransa'da olduğunu biliyoruz. Nasıl buluruz? Nana bir dakika gelir misin? Bak Nana, ailesini bulmamız imkansız. Sonra başımız belaya da girebilir. Sonuçta çocuk devlete ait bir yurtta kalıyormuş. Hem boş yere umuda kapılırsa daha çok üzülür.
Lütfen Hakan, bana birkaç gün ver. Kafamda bir şeyler var.
Peki ama...
Polisi aradınız değil mi? Ne olur beni polise vermeyin.
Sakin ol, sakin ol.
Oğlum gel sakin ol.
Gelenler Simge'dir, işte Özge'dir.
Tamam polis falan gelmedi merak etme.
Ben bakarım.
Şuna bak anne, nasıl yiyor, şimdi boğulacak. Şaka gibi.
Size de inanamıyorum yani Hakan. Bu Nana'nın yüzünden önünüze geleni eve alıyorsunuz. Bir gün başınıza büyük bir felaket gelecek de göreceksiniz.
Birkaç gün sadece.
Hem doğru söylediğini nereden biliyorsunuz? Bir kere çok saçma bir hikaye. Neymiş? Çocuklarını komşuya bırakıp Fransa'ya gitmişler. Ha ha ha! Güleyim bari. Ay pazara mı gidiyorlar ayol? Hadi bu Nana cahil bir köylü. Sen buna nasıl inanırsın? Pes vallahi Hakan.
Simge, bu konuyu şimdilik kapatalım istersen.
Aman tamam tamam. Hıh, sonra ben sana söylemiştim demem inşallah. Ayol şunun haline bakın. Hastalık bulaştırır bu size. Özge kızım sen uzak dur bundan.
Sen onu aldırma. Tedavi görüyor anlarsın ya. Kızına gelince ona tedavi bile işlemiyor artık.
Hem pis hem hırsız hem de aptal. Ne bakıyorsun öyle ya?
Saçınızda böcekler var.
Aa, saçmalama.
Anne doğru söylüyor, hamam böceği.
Ne? Ay bu çocuk böcek getirmiş eve. Gülmeyin. Gülmeyin de yardım edin ya. Ay! Hakan, Hakan yardım etsene ya. Ay, imdat, imdat. Ay, ay, ay.
Ay Simge yeter artık ya. Bırak şu tripleri. Böcük böcük yok kafanda.
Ay Merve yalvarırım bir daha bak. Başka yok değil mi?
10 kere baktım yok diyorum, inan bana.
Ya.
Kolay gelsin.
Aha.
Hayırdır Selman?
Selman mı? Simge Hanım, beye ne oldu? Bir yere mi gitti?
<clears throat> Selman Bey.
Bir teftişe çıkayım dedim de. Ne yapıyorsunuz bakayım?
Ne yapacağız? Hiç.
Hiç mi? Çalışsanıza. Ne oldu? Çok tuhaf bir şey mi söyledim? Burası iş yeri değil mi? Burası kebapçı dükkanı mı?
Tabii tabii. Biz de başlıyorduk zaten değil mi Merve?
Buraların tozu ne böyle? Ha? Bak şuna bak. Mercekle de gördüm. Bir de hanım olacaksınız ya.
İyi de buranın tozunu almak bizim işimiz değil herhalde. Ay Şakire teyzeye parasını vermediniz galiba. Kadın da gelmiyor temizliğe yani.
Allah Allah, ne olacak canım? Siz yapıverin. Yani bir bez alıp silseniz etrafı elinize mi yapışacak?
Aa.
Hayret bir şey ya. Yemin ediyorum hayret bir şey. Haydi haydi çalışın.
Aa, ben bunu paralarım ama.
İşimiz var bizim bununla.
Hiç okula gittin mi?
Evet, 5. sınıfta okuyordum ben. Yurttan kaçana kadar gidiyordum okula. Ama böyle değildi gittiğim okul. Peki öğretmeniniz beni burada ister mi?
Merak etme, çok şeker bir müdürümüz var. Birkaç gün konuk olarak geleceğini söyleriz, izin verir.
Selim bizim bir misafirimiz. Birkaç gün bizde kalacak. Evde sıkılmasın diye onu da getirdik.
Merhaba, ben Gamze.
Ben de Hulusi.
Selim.
Hırsız Selim desene şuna. Evlerine giren bir hırsızı polise vermedikleri yetmiyormuş gibi bir de okula getiriyorlar.
Sana ne kızım, sen kendi işine baksana.
Tabii ki bakacağım. Hem de çok iyi bakacağım. Bakarsınız bir şeylerim çalınır. Çok dikkatli olmam gerek.
Gıcık.
Keşke hiç gelmeseydim.
Emre neler oluyor? Özge ne demek istedi?
Hadi çocuklar, zil çaldı sınıflarınıza.
Öğretmenim. Selim bizde kalıyor da misafirimiz. Birkaç gün bizimle okula gelebilir mi?
Öyle mi? Gelsin bakalım.
Teşekkürler öğretmenim.
Emre ne oluyor, anlatacak mısın?
Anlatacağım, bekle anlatacağım. Patlama.
Yeniden okulda olmak ne güzel.
Önce bu cümleyi defterlerinize yazın.
herhalde. Bence çok sıkıcı.
Sonra da beraber gizli özneyi bulalım.
Susar mısınız? Dersi takip edemiyorum.
Sen önüne dönsene.
Ne oluyor çocuklar?
Öğretmenim, Emre konuşup duruyor. Sizi de dinleyemiyorum.
Ya hiç de değil.
Peki Emre, kalk ayağa bakalım.
Bu cümledeki gizli özneyi bul bakalım.
Gizliyse nasıl bulacağız öğretmenim? <laughs> Çok zor yani, değil mi?
Dalga geçme Emre. Sen misafir öğrencimizsin. Sen biliyor musun sorunun yanıtını?
Biz bunları işlemedik.
Öğretmenim.
Evet Özge.
Yükleme kim sorusunu sorarız. Sinemaya gitmeyi kim seviyor? O. Sorunun yanıtı da o.
Aferin Özge. Anladınız mı bakalım?
Garip bir kız. Öfke dolu değil mi?
Ama sen onu aldırma. Bize neler yaptığını bir bilsen.
Takma kafana, gıcık işte.
Sizce Nana annemi bulabilecek mi?
Hiç merak etme. Nana çok farklı biridir. Özel bazı yetenekleri var. Yani çevresi geniştir. Bulur bulur, merak etme.
Dur.
Bulur bulur, merak etme.
Yok Boncuğum, hemen celalleme.
Sen karışma Ramazan. Nerede?
Ne?
Cüzdanım nerede?
Ya sen ne saçmalıyorsun yine?
Cüzdanım yok. Biri çalmış onu.
Ben almadım.
Ben de inandım.
Nereden biliyorsun onun aldığını?
Hırsız da o yüzden. Bana bak, çabuk cüzdanımı geri ver. Yoksa çok kötü olur.
Ben almadım diyorum, yemin ederim.
Aa Selim, nereye?
Ya gel buraya hırsız seni.
Özge sen çok kötüsün. Bunu nasıl yaparsın?
Hem hırsızı tutup kolundan okula getiriyorsunuz, hem de utanmadan onu koruyorsunuz. Şaka gibi. Yürü Ramazan, gidelim.
Onun aldığını görmedi ki, nereden bilirsin?
Özge bunu acayip kötü ödeteceğim.
Ya haklıysa?
Ya olamaz, sen de onun gibi mi düşünüyorsun?
Hayır ama Selim'in nasıl bir çocuk olduğunu biliyorsun.
Bunu yaptığına inanamıyorum.
Çok kötüymüşsün Özge.
Of, sokaktan bulduğunuz bir hırsızı savunmaya utanmıyor musunuz? Ya sizin saçmalıklarınız yüzünden cüzdanımdan oldum.
Ya nereden biliyorsun cüzdanını onun aldığını?
Ben burada başka bir hırsız göremiyorum. Siz görüyor musunuz?
Ama Selim hep bizimleydi. O yapmış olamaz.
Çocuğa ne kadar büyük haksızlık ettin biliyor musun? Senin yüzünden gitti.
Oh iyi olmuş. Bana dua edin. Ya sizi o hırsızdan kurtardım, daha ne istiyorsunuz?
Emre yapmayın.
Emre yapma ne olur.
Ya kavga etmeyin.
Ya Emre.
Emre
Çek ellerini boncuğum
Ya Emre.
Çekil şuradan Ramo.
Şapşal yaptığını gördün mü?
İyi oldu sana az bile.
Aa, nasıl olur?
Cüzdanım buradaymış işte.
Bilerek ona iftira attın değil mi?
Yemin ederim hayır. Vallahi cüzdanımı kaybettim sandım.
Bu yaptığın çok kötü Özge. Çocuğa iftira attın.
Senin yüzünden tekrar sokaklara gitti işte. Kendini kurtarmak için bir şansı vardı ama bunu engelledin. Mutlu musun şimdi?
Haklısın ama gerçekten cüzdanımı bulamamıştım. Amacım...
Senin amacın insanları üzmek. Sadece üzmek. O çocuğun ne annesi var ne babası. Anlıyor musun? Of ya.
Ya ne olur böyle yapmayın. Ya ben o kadar kötü birisi değilim. Lütfen dinleyin beni.
Bu kez çok ileri gittin boncuğum. Seni ben de affetmeyeceğim.
Of. Hadi Kulina, hadi gel artık. Of, benim yüzümden başına bir şey gelirse kendimi hiç affetmeyeceğim.
Ah, bittim Nana, mahvoldum ben. Ah.
Kulina, yoksa küreyi kullandığımız için mi? Ay ne oldu anlat.
Ay Şoker bizi takip edip tüm yaptıklarımızı kaydedip konseye zevk.
Olamaz. Kulina bu çok kötü.
Çok kızdılar. Başperi de olsam kurallara sadık kalmalıymışım.
Ay.
Şimdi beni yargılayacaklar.
Yargılayacaklar mı?
Evet. Bu da verecekleri cezanın çok ağır olduğu anlamına geliyor.
Kulina çok üzgünüm. Bütün bunlar benim yüzümden oldu. Senden böyle bir şey istemeyecektim. Konseye gidip bunu açıklasam, senin yerine beni cezalandırsalar?
Hayır Nana, bu sadece senin de ceza almanı sağlar o kadar. Beni kurtarmaz.
Ne diyeceğimi bilemiyorum. Ne olur affet beni.
O zavallı çocuğun annesine kavuşmasını ben de istedim. Tabii en önemli hatam Şoker hesaba katmamak oldu.
Ah Şoker ah!
Aa, ne yapmışım? Sadece örnek ve oyuncak olarak yapılan hatayı dile getirdim.
Şoker bittin sen. Sen bittin. Şimdi bittin. Bittin sen.
Evet evet.
Ya! Hadi arkadaşlar gel buraya.
Tırsıtmayın beni ya. Durun ne yapıyorsunuz?
Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya.
Bari yaptığımız şey işe yaradı mı?
Hı hı. Selim'in annesini buldum. Ama bu kez de çocuk ortalarda yok.
Hay aksi.
Ah. Neyse yapacak bir şey yok. Şimdi senin durumun çok daha önemli. Ah Kulina. Konseyin seni affetmesi için bir şeyler düşünmeliyiz.
Gelecek mi sizce?
Özge'nin yaptıklarından sonra hiç sanmam.
Yazık Sabiye Sübyan'a.
Bence Özge'yi bir sandığa kapatıp Avustralya'ya giden bir gemiye bindirelim. Ondan ancak o zaman kurtuluruz.
Hadi çocuklar yemeğe, babanız geç gelecekmiş. Siz yiyin dedi.
Ben yemeyeceğim.
Benim de canım istemiyor.
Selim şimdi nerededir? Karnı da açtır değil mi?
Hakan, ister misin bu iş olsun? Her şey eski haline dönsün. Şirketimizi geri alalım. Zaten Binali Bey de ortalarda yok. <laughs>
Hayali bile güzel.
Gıcık Özge geldi herhalde. Yalnız kaldı, korktu tabii.
Bana bırakın, ben ona gününü gösteririm. Özge gıcığı ne oldu? Evde yalnız korktun mu? Seni içeri alacağımızı sanıyorsan daha çok beklersin.
Emre.
Aa, Selim. Hey Nana, Selim geldi, Selim. Selim.
Canım seni çok merak ettik.
Ya.
Bir daha sakın Özge'nin dediklerine bakıp gitme, olur mu?
Karnın aç mı evladım?
Makbuş, benim de karnım çok acıktı.
Benim de.
Hadi gelin bakalım.
Bana bak Emre, sözlerine dikkat et. Ne demek Özge'yi istemiyoruz sen?
Çünkü o Selim'e iftira attı.
Tamam, sakin ol.
Bir yanlışlık olmuş, özür dilemiş. Hem bir sokak çocuğu yüzünden kızımı harcatmam ben, tamam mı?
Ya biz Özge'yi istemiyoruz. Neden anlamak istemiyorsun?
Yemin ederim cüzdanım çalındı sandım, inanın bana.
Sen de yalvarıp durma şunlara. Kimin evinden kimi kovuyorsunuz siz? Yakında Hakan'la evlenince bu şımarıklıklar son bulacak. Sen merak etme kızım. Öyle ne olduğu belirsiz her önüne gelen bu evde yaşamayacak.
Tamam, burada kalmak istiyorsa kalsın. Ama bizimle konuşmasın. Yürüyün.
Bir dakika. Lütfen beni dinleyin.
Özge!
Anne sen buna karışma. Çünkü çok hatalıyım. Bugün sana çok kötü bir şey yaptım. Haklısın. Bunun için çok üzgünüm.
Özge, kızım kendine gel. Ne diyorsun sen?
Çantama baktığımda cüzdanımı göremedim. Gerçekten. Yani bunu sana tuzak kurmak için yapmadım. Bu yaptığımın çok yanlış olduğunu anladım. Beni affetmeni istiyorum.
Tamam, önemli değil artık. Madem özür diledin.
Teşekkür ederim. Müdürle konuştum. Bana tanınan bir burs vardı. Ama onu sana vermelerini istedim. Müdür bunun olabileceğini söyledi. Böylece eğitimine devam edebileceksin.
Özge, senin başına taş düştü herhalde. Kazandığın bursu nasıl verirsin?
Durumumuzu biliyorsun.
Selim'in durumu bizden çok daha kötü anne.
Aa, sen iyice delirdin kızım ya. Buna asla izin vermem, asla.
Önemli değil. Düşünmüş olman bile güzel.
Özge'nin başına taş düştü herhalde.
Özge, bu yaptığın çok güzel bir davranış. Aferin.
Özge'ye şaştım vallahi.
Yaptığı o kadar kötüydü ki utandı tabii.
Ama Simge gerçekten çok kötü biri. Özge'yi nasıl da dürtüp durdu.
Beni koruyor diye Nana'ya nasıl baktığını gördün mü?
Ne kadar şanslısınız. Sizi seven ve koruyan biri var.
Üzülme Selim, yakında sen de ailene kavuşacaksın.
Bir haber var mı?
Televizyonda Problem Çocuk filmi var. Çok komik. İzleyelim mi ha? Ne dersin?
Ben yoruldum kızım, yatıyorum.
Tamam. İlaçlarını aldın mı Makbuş?
Aldım aldım.
Aslında her şey senin başının altından çıkıyor. Emre ve Yağmur'un kafasını karıştırdığın yetmiyor gibi şimdi de sıra Özge'ye mi geldi?
Anne ne alakası var?
Sen sus bakayım. Yakında hepinizi hizaya getireceğim ben. Merak etme Nana Hanım. Sen geldiğinden beri ne dirliğimiz kaldı ne düzenimiz. Kendin yetmiyormuş gibi bir de sokak çocuklarını başımıza musallat ediyorsun.
Ben musallat etmedim. Ayrıca çocuğun ailesini aramanın nesi kötü söyler misin?
Kızım senin aklın başında mı? Anası kim bilir nerededir? Allah bilir belki de bırakıp gitti. Hem nereden bulacaksın? Akıl var, fikir var yani.
Buldum bile.
Ne?
Ha?
Buldun mu? Aa! Nana! Buldun mu annemi? Buldun mu Nana?